Pencere'de. Şimdi ya sabır dedirtecek bir haberi gündeme getirmek istiyorum. Gazete Pencere'nin de birinci sayfasına vardı. Şimdi o fotoğrafı getirelim. Dünden beri Türkiye şu fotoğrafı konuşuyor. Gaziantep'te bir açılış e, töreni. Bu Gaziantep olayına girelim arkadaşlar. Gaziantep'te bir açılış töreni. O çıplak ayaklar kahretsin sizi. Başlığı da e, değiştirelim isterseniz. E, çözüm süreci değil, bu şeyden bahsediyoruz şimdi. Gaziantep'teki olaydan. Değiştirebilir miyiz başlığı? Heh. Şimdi Gaziantep'in Karkamış ilçesinde A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski avukatı Mustafa Doğan İnal ve kardeşi, kardeşleri tarafından yaptırılan bir caminin açılış töreni. yedi Şubat'ta yapılmış bu tören ve katılan isimler de Gaziantep Valisi Kemal Çeber, A K P Gaziantep Milletvekili Bünyamin Bozgeyik, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, A K P Gaziantep İl Başkanı Fatih Muhadde, Muhaddis Fedaioğlu, Karkamış Kaymakamı Mustafa Babacan ve Karkamış Belediye Başkanı Mustafa Güzel. Buradaki zevat. Dualarla, işte şeylerle açılıyor. Fakat orada çocukları da getirmişler. Her zaman yaptıkları gibi böyle bir mizansen olarak kullanmaya çalışıyorlar. O ön saftaki iki tane çocuğun ayaklarına bakın. Ayakkabı yok. Birinin ayağında çorap da yok. Yahu oraya böyle şık şık giyinmiş, gelmiş devletin önemli insanları, valisi, belediye başkanı, bakın Fatma Şahin hanımefendi de orada. İl başkanları, ilçe başkanları, eminim orada öyle arabalar dizilmiştir ki onları getirip götüren gıcır gıcır cillop gibi on milyonluk, yirmi milyonluk otomobillerle, konvoylarla, eskortlarla, böyle şeyler, sirenlerle bağırta bağırta. Yani hani sırf üzerlerindeki kostümler, bindikleri arabalar ve ayaklarındaki ara-, şeyleri, e, ayakkabıların filan, e, taktıkları kravatların maliyetini filan hesaplasan herhalde birkaç yüz milyona varır. Birkaç yüz milyona varır. Ama orada hayatın gerçeği fotoğraf karesinde böyle şlak diye suratlarına vurmuş. Bakar mısınız? Ayakkabısı olmayan çocuklar. Çorabı bile doğru düzgün olmayan çocuklar. Onlara da ne anlama geliyorsa böyle bir takım kostümler giydirmişler filan. Cami açılışı. Orada düzgün giyimli bir çocuk da var. O belli ki şeylerden e, ne derler, protokolden birinin, mühim zevatın çocuklarından biri. Ama demişler ki gariban iki tane de çocuğu bulalım, onlar da gelsinler işte kurdele kessin. Bakar mısınız hadise? Yazıktır, günahtır ya. İşte Türkiye'nin gerçeği bu. Türkiye'nin gerçeği bu.
Bu fotoğrafı görüp de Allah sizi kahretsin, bu kış kıyamette böyle yere neredeyse çıplak basan çocukları görünce Allah sizi kahretsin demekten başka bir şey gelmiyor insanın eline. Yani hiç mi utanmıyorsunuz ya? Bir kere çocukları böyle olaylarda hani siyasi nitelikli bir açılış. Cami mami ama hani işin içinde siyasi bir şov var. Çünkü hani devlet, parti, parti, devlet. Onlar diyorlar ki aa bakın buraya büyük bir hizmet yaptık, cami açıyoruz falan. Ortada bir siyasi gösteri var. O siyasi gösterilerde bu çocukları niye ön plana getiriyorsunuz? Hatırlar mısınız bir günde yine böyle bir siyasi şovda kurdele kesme e, töreninde çocuk erken davranıp önceden kestiğini de Cumhurbaşkanı kafasına mikrofonla mı vurdu, çocuğu azarladı filan böyle. Çocuklara bakış bu. Halka bakış bu. Tek amaçları var, siyasi şovlarını ve iktidarlarını sürdürmek. Tabii ki bu da hepimizin e, çok iyi bildiği nitelikleri. Özellikle bu fotoğrafı dakikalarca ekranda tuttum ki Türkiye'nin çocuklarına nasıl bakıldığını, Türkiye'de yöneticilerin halka nasıl baktıklarını gayet iyi gösteren bir fotoğraf olsun diye.